Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı bünyesinde ilk etapta yapılacak olan otuz bir bin küsür sağlıkçı atamasının branş dağılımı kadroları hakkında bilgiye ulaşım sağlamış olduk. Bunların bilgisini videomuzda sizlere aktarmış olacağız. Lütfen yapacağımız tüm çalışmalardan Sağlık Bakanlığı ile ilgili başvuru ne zaman başlayacak veya tercih kılavuzunu bizler nasıl hazırlamamız gerekiyor ile ilgili önemli kısımlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Tabii videonun en başında şunu belirtmek istiyorum. Daha çok sosyal medyada gezen bir tablo olduğunu, henüz tercih kılavuzunun resmi gazetede yayınlanmamış olduğunu veya bunun haricinde Sağlık Bakanlığı'nın Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nde bu tablonun var olmadığı bilgisini aktarmak istiyorum arkadaşlar. Yani resmi yazı geldiğinde tabloyu daha detaylı ele almış olacağız. Ama bu yüksek ihtimalle resmi yazıdır diye tahmin ediyoruz arkadaşlarım. Hani bu şekilde alım olabilir. Fakat tekrar söylemek istiyorum ki resmi gazetede henüz bu yayınlanmamış durumda. Bu tabloyu herhangi bir resmi kaynakta göremezsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Pekala, bunun haricinde hangi branşta kaç atama olacak onun bilgisini tek tek isterseniz bakalım. Biyolog alımı olacaktır yirmi yedi lisans düzeyinde. Çocuk gelişimcisi yine lisans düzeyinde doksan sekiz kişi atanmış olacaktır. Dil konuşma terapisti kırk bir kişi veya diyetisyen iki yüz kırk beş kişi. Ebe alımı olacak yine bin dört yüz yetmiş kişi. E, fizyoterapist alımı olacaktır dört yüz doksan kişi. E, hemşire alımı olacaktır dört bin dokuz yüz doksan sekiz atama olacak. İş ve uğraş terapisti yirmi sekiz kişi. Odyolog yirmi beş, perfüzyonist yirmi beş, e, psikolog iki yüz kırk beş veya, veya sağlık fizikçisi yine otuz iki, sağlık yönetimi büro personeli dalında yedi yüz yirmi dokuz, sosyal çalışmacı ise seksen dokuz atama yapılmış olacaktır. Lisans düzeyinde bu şekildeydi arkadaşlarım. Bunun haricinde ön lisansa bakacak olursak da şöyle tablomuzu biraz daha aşağı getirelim. Adli tıpta yirmi üç, ağız diş sağlığında üç yüz dört, ameliyathanede yüz kırk yedi, anestezide dört yüz altmış, çevre sağlığında seksen üç, diş protezinde doksan sekiz, diyalizde yüz yirmi dokuz, eczane teknikerliğinde yüz doksan altı, elektronik fizyolojide yirmi beş, evde bakımda dört yüz doksan, fizik tedavide yüz yetmiş yedi, ilk ve acil yardım ön lisans düzeyinde bin doksan sekiz, iş ve uğraş terapisti kırk dokuz, laboratuvar dört yüz yirmi bir, odyometri yüz on dört, optisyen yirmi, ortopedi yüz yirmi dokuz, patolojik anatomi kırk dokuz, podolog yirmi, radyoterapi yirmi yedi, röntgen dört yüz elli dokuz veya tıbbi sekreter alanında on beş bin beş yüz otuz yedi. Evet, en büyük payı da burası kapmış. Yaşlı bakım teknikerinde ise dört yüz doksan atama yapılmış olacaktır arkadaşlarım. Bunun haricinde lise düzeyinde yapılacak olan atamalara baktığımız takdirde şöyle hemen aşağı gelelim.
Anestezide yetmiş dokuz, çevre sağlığında on beş, ilk ve acil yardımda beş yüz yirmi, laboratuvarda altmış dokuz, röntgende seksen dokuz, tıbbi sekreterde ise dört yüz altmış üç lise düzeyinde atama yapılmış olacak. Toplam itibariyle otuz bir bin yüz seksen üç atama yapılmış olacaktır arkadaşlar. Ee, bunun haricinde hemşire ortaöğretim düzeyinde ise sekiz yüz otuz üç olduğunu görmekteyiz sevgili dostlarım. Tabi burada büyük payı tıbbi sekreter kapmış olduğu için diğer tüm alımları etkilemiş olduğunu, özellikle hemşire alımını etkilemiş olduğunu da görmekteyiz. Biliyorsunuz hemşire alımı her zaman rekordaydı. on binin üzerinde bir alım oluyordu ama bu kez dört bin dokuz yüz doksan sekizle sınırlı kalmış lisans düzeyinde. Bunun en temel sebebi ise tıbbi sekreterin fazla olmasıdır. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Tabi resmi gazetede bu ilan yayınlanmadığı için veya bu tablo yayınlanmadığı için kesin kes bilgileri aktaramıyoruz. Sadece bir duyum olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. Ben dört beş tane tabloyu birleştirerek aslında bu kanıya ulaşmış oldum arkadaşlar. Umarım hakkınız hayırlısı olur ve en kısa sürede en iyi yerlere gelmiş olursunuz. Birçoğumuzun morali bozulmuş olabilir. Birçoğumuzun da tabii keyfi yerine gelmiş olabilir arkadaşlar. O yüzden hani önümüzdeki süreçleri değerlendirmiş olacağız. Sadece Sağlık Bakanlığı ile bakmayın bu işe. Sağlık Bakanlığı dışında tüm memur atamasını, ilanları, Adalet Bakanlığı alımlarını veya farklı kurumların, üniversitelerin atamalarını hepsini bizler kontrol etmiş olacağız. Bizler en iyi şekilde başvurumuzu yapacağız. En iyi şekilde yine tablomuzu oluşturmuş olacağız. Artık gelip gelmeyeceği nasip kısmettir. Umarım hakkınız hayırlısı olur ve en kısa sürede en iyi yerlere gelmiş olursunuz arkadaşlar. Demiş olduğum gibi sadece Sağlık Bakanlığı'na sınırlı kalmayın. Diğer tüm atamalara da bizler bakmış olacağız. Lütfen diğer tüm atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayınız arkadaşlarım. Şu an kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.